Herkese merhaba. Bugün kırk iki kafasına hoş geldiniz. Bugün Ekol kırk ikinin anılarını anlatacağız arkadaşlar. Bugün bir podcast açma isteğimiz oluştu ve bugün podcast'imizi açmış bulunmaktayız. Bugün değerli konuklarım Ali Furkan Tekdemir ve Ali Agit Belge yanımda. Bugün aramızda bir sohbet yapacağız. Bugün ne yaptık? Neler yaptık? Ne yapıyoruz şu anda? Şu anda beş on kere deneme yaptık. Niye yaptık bilmiyoruz. Çeke çeke bir sürü çektik. Bakalım inşallah bu olacaktır diye umuyoruz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, eee, şu an konuşmacı olan ben Ali Furkan Tekdemir. Eee, saat üç yirmi üç, gecenin üç yirmi üçü. Eee, az önce eee, bir podcast web sitesi yapımından çıktık. Eee, gözler şu an kanlı. Eee, şu anda da o web sitesinin eee, ilk podcast eee, bölümünü kaydediyoruz. Agit Hocam sendeyiz, ben tıkandım.
<laughs> Çok güzel. Tıkanmaya başladık.
Ben başlamadan tıkandım çünkü.
<laughs> Çok güzel. Başlayalım hadi.
Peki bu fikir abi nasıl geldi bir anda sana sabahleyin?
Bu fikir nasıl geldi ben de anlamadım. Bir anda içimden bir fikir doğdu. Bir pod, birisi podcast mi dedi. Ben mi podcast dedim anlamadım. Bir podcast dendi birisi. Sonra bir anda kendimizi podcast sesi yapıyor, yapıyor gördük.
Evet, evet.
Şimdi gecenin ikisinde veya bir buçuğunda podcast'imizi artık yayınladık. Podcast nokta karabayazılım nokta com'dan artık podcastlerimize, podcastlerimize ulaşabilirsiniz. Çok güzel fikir oldu ve çok güzel de ilerledik bence. Çok hızlı yaptık. Daha da geliştireceğiz zaten. Projemiz de open source. İnceleyebilirsiniz. Ayrıca neler yaptık başka abi? Bugün.
Kanka bir günde yapabileceğimiz en iyisini yaptın yani. Bir günde yani bundan daha iyisini yapabileceğini san- sanmıyorum kimse.
Aynen çok güzel şeyler yaptık. Güzel şeyler de öğrenmiş olduk. Çünkü ayrıyeten ee, Google Podcast'te ve Spotify'da göndermek istiyorduk. Onların şu anda onayları e, belki siz izlediğinizde onaylanmış olacak. O zaman siz Spotify veya şeyden dinliyor olacaksınız arkadaşlar.
Bu olayı Slack'te paylaşalım bence hocam ya.
Aynen sürekli paylaşalım. Yarın hatta yeni konuklar, konuklar alalım. Daha güzel olacak.
Aynen olur, olur, evet, evet yapılabilir, evet.
Yeni konuklar alalım. Yarın ikinci bölümünü çekmek çekebiliriz.
Aynen, aynen, aynen.
Şu anda çok güzel şeyler oluyor. Bir yandan da bazı arkadaşlarımız kırk ikinin chat uygulamasını yapıyorlar.
Evet. Evet, evet.
Çok güzel olaylar oluyor.
Sarı Oda'da onun e, arka planı dönüyor.
Aynen.
Ee, güzel şeyler olacak gibi gözüküyor abi kısacası.
Aynen. Güzel şeyler olacak gibi.
Aynen.
Yeni içerikler de yapılabilir aslında.
Aynen.
Kelime oyunları falan sesle alakalı.
Bilmiyorum şu anda güzel. Şu anda ben keyif alıyorum açıkçası. Açıkçası.
Deneme aşamasındayız zaten.
Şu anki yaptığımızdan. Aynen şu anda deneme çekimi yapıyoruz. dört beş kere yaptık zaten çekimi. Ses kontrol vesaire oldu.
Evet.
Birbirimize güldük. Bir şeyler yaptık. Güzel oldu ama. Ee, Ayrıca farklı bir şey de ne var? Farklı bir şey şu anda yok. Sabahtan akşama kadar aşağı yukarı hep e, podcast web sitemizi ayağa kaldırmaya çalıştık.
Evet, evet.
Kaldırdık. Şimdi bölümlerini çekmeye başlıyoruz. İnşallah güzel seyirlerine devam edecektir diye umuyorum. Bakalım. Siz ne diyorsunuz abi?
Abi e, sabah on ikiden gece ikiye kadar bununla uğraşmak birazcık tabii e, <laughs> yordu, yordu.
Yok, zevkliydi bence kanka. Zevk
Ama
Zevk.
alıyordunuz.
ama zevkliydi. Çok zevkliydi.
Aynen.
Tabii, tabii zevkliydi.
Özellikle e, en zorlanacağım kısım ben X M L kısmı zannediyordum ama X M L kısmı tek seferde oldu. Şaka gibi.
Evet, X M L kısmını tek seferde gerçekten güzel e, ayarlandı abi. Eee, direkt de Spotify'a göndermemiz, oradaki bir sevinç e, duygumuz güzel oldu.
Değil mi? Aynen direkt çekebildi.
Eee, onun dışında Google e, Podcast'te de galiba gönderdik. Değil mi?
Aynen Google Podcast'te gönderdik. Belki iTunes, iTunes'un podcast'ine de gönderdik yani Apple'a.
Aynen.
O da güzel olur.
Evet evet onlar da olabilir. Güzel abi bu, evet.
Ayrıyeten, ayrıyeten zaten kendi web sitemizden de e, şey yapabilecekler. E, e, dinleyebilecekler podcastlerimizi.
Şu anda cam odadayız arkadaşlar.
Aynen her yerde sıfır ve bir sıfır.
Ee, podcast podcast yayınlarımız e, buradan galiba e, konuklarımızı buraya ayarlayacağız ve podcast yayınları burada çekilecek.
Aynen.
Ee, sesim biraz karizmatik olabilir. Ee, daha öncesinde e, pilot
Cazibeme kapılmayın.
daha öncesinde pilotluk yapmıştım. Ee, bu şekilde.
Ali hocam şey yapabilirsin. Bu sitenin hani herhangi bir kaydı falan olacak mı? Tanıtım falan yapabilirsin mesela şu an.
Hmm, tanıtım.
Yani kayıt falan olunabilecek mi? Ya da seninle iletişime geçebilecekler mi? Forum bölümü falan olacak mı yerde? Nasıl plan falan?
Şu anlık şu anlık o planları düşünmedik. Bakalım geliş, geliştirmeye de devam edeceğiz zaten. Şu anda biz e, bölümleri biz çekiyoruz zaten. kırk iki dışında, kırk iki öğrenciler dışında hiç kimse çekemeyecek. E, biz biz organize edeceğiz, biz çekeceğiz. Birlikte bölümleri ayarlayıp her gün inşallah her gün çekmeyi planlıyoruz. Bakalım.
Yani yeni fikirleri açığız.
Aynen evet arkadaşlar dediğin gibi aynen.
Instagram ya da Twitter'dan yazabilirler.
Aynen aynen.
Herhangi bir içerik olabilir ya da geliştirmek anlamında.
Aynen güzel, güzel içerikler oluşturabilir. Onlardan da feedback alsak çok da fena olmaz.
Evet arkadaşlar öneriler olursa dediği gibi e, Agit hocamın evet olabilir, evet mantıklı.
Bize ulaşabilirler e, sosyal medyalardan vesaire.
Özellikle Ali hocamıza.
Tabii aynen. Tabii.
Ali Karabay.
Arkadaşlar çok mes- çok mesaj geldiği için hemen cevap veremeyebilirim. Çünkü sosyal medya kutular dolmaya dolmaya başladı.
Ee, hocamın işi büyük. Ee, kendisi gerçekten büyük işler başarıyor. Buradan kendisine tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Çok şey öğreniyoruz.
Ee, ama menajeri olan e, Agit Belge'ye
Aynen.
Ha, git belgeye.
Getir getirin yapıyoruz ancak. <laughs>
Main.
Yok abi ya, getir getir oğlum. Motivasyon kaynağı şu anda siz.
Teşekkür ederim kanka.
Aynen. Benim, benim için önemli olan motivasyon kaynağı. Şu anda benim motivasyonum da aniden başladım. Yoksa o kadar hızlı ilerleyemezdik. Motivasyon her şeyin baş şeyidir. Ee, gayet güzel şeyler oldu.
Evet. Ee, onun dışında ne, ne aklıma bir şey gelmiyor abi benim açıkçası.
Abi şu
Onun dışında
Yalan söylemeyeyim
anda
kanka bu mesela sırayla şey olabilir mesela.
yani.
Bu e, kırk iki nereden duyduk? Nasıl başvurduk?
aynen güzel.
Ya da serüveni falan anlatmak isteyen varsa aranızda.
Aynen. Tam sıfırdan anlatacak kişileri de konuk edebiliriz.
Aynen.
Abi ben anlatıyorum o zaman.
Onlar da başlar.
Anlat kanka.
Hazırsanız e, arkadaşlarım da fazla.
Abi hazır, ben hazır değilim. Ben bir hazırlanıp geliyorum hemen.
Dur abi bir dakika. Tamam abi.
Düşüne koy kanka sen o ara.
Ben düşünüyorum abi.
<laughs> Gayet güzel abi. Ee, arkadaşlarım biraz zamanını alacağım yalnız.
Yok kanka zaman almayacaksın da bu veriyi biz yükleyebilecek miyiz o zaman düşünüyorum.
O yüzden. Dur abi bir dakika. on dakikalık bir şey yapıyoruz zaten şu an.
Aynen şu anda on dakikalık daha bunun etkilenmesi var.
Şu anda e, arkadaşlar şu an muhtemelen yedi otuzdalar abi.
Güzel şeyler olacak ama.
Hı hı.
Aynen.
Buradan onlara da bir gönderme yapayım. Bakarlarsa şu an yedi otuz beş oldu. yedi otuz altı oldu.
Kanka sen ona kadar böyle sayacaksın galiba.
<laughs> Benim hikayeme gelecek olursak e, biraz uzundur. E, babam radyoda duydu. E, ben de biraz araştırdım ve geldim abi buraya. Bu kadardı.
<laughs> Çok uzunmuş
Abi
<laughs>
kanka.
çok uzun gerçekten.
Bu kadar uzatmasaydın kanka ya.
Abi şey yapabiliriz seninki. Hemen yarın ben romanını yazmaya başlıyorum.
Abi bir başlayalım. E, uzundur yani benim bu, buraya geliş hikayem. Bu kadar yani. Babam radyoda duymuştu. Yani.
Evet.
Kanka benimki herhalde seninkinden daha kısa ya. Ben direkt haberlerden duydum.
Ne?
Abim gördüğünde zaten bayağı heyecanlanmıştı. Ya ilgi duyuyordum. Hiç başlamamıştım yazılıma. Yani seviyordum bu işi. Ee, yani internette biraz araştırdıktan sonra zaten buranın yüzde yüz iş garantisi sunduğunu gördüm. Yani bayağı bir heyecanlandırdı bu beni. Yani benim serüvenim de öyle başladı kanka yani.
Abi senin benden biraz daha uzun oldu sanki hikayen.
<laughs> Biraz daha uzun oldu. Kusura bakmayın kanka, hakkınıza girmiş olabilir.
<laughs> Abi benimki kaç?
Ha.
Ya on saniye sürdü, seninki yar- yarım dakika.
Kendiminkini anlatayım mı abi?
Kanka
Sen an- evet Ali
Bak abi benimki
seninki de
hocamınkini dinleyelim.
çok değişik bir şey. Ben çok değişik değil aslında. Bakan Varank'ın ee, tweetini gördüm ben sabah uyandığımda ilk.
bizim barak ya.
Aynen.
<laughs> Hocam
Ee,
<laughs> Yanmayalım.
şu anda evet abi e, sınır dışı edeceğiz.
bizim e, bakan bakanımız var Sayın Varank'ın e, tweetini gördüm ben.
Evet.
Tweetini gördüğümde tıkladım, bu neymiş, ne yapıyorlar, araştırdım biraz. Güzel şeymiş. Benim e, ilgimi çeken şey aslında şey, kaliteli yazılımcı yapma e, yetiştirmeleriydi.
Yetiştirmedim.
Yetişme evet.
Çünkü ben de yazılımı kaliteleştirmek istiyorum. Daha iyi nasıl yapabilirim? Mimarlar vesaire. Onlarda uzmanlaşmak istiyordum. O yüzden burada bulunmaktayım arkadaşlar.
Temiz kod.
Şu anda gayet keyifli bir şekilde gidiyor. Projelerimizi yapıyoruz. Ayrıca böyle şeyler yapıyoruz. Çok da eğlenceli oluyor.
Evet evet katılıyorum abi.
Değil mi?
Evet, kesinlikle katılıyorum. Ee, çok doğru söylüyor. Katılıyorum.
Aynen kanka.
Aynen. Şu anda çok uykumuz uykumuz gelmeye başladı.
Saat gerçekten şu an üç otuz iki.
Evet, biz buradan sabah namazını kılarız diyoruz.
Ee,
<laughs>
evet şu anda abi o son olarak on saniye kaldı. Ee, onuncu dakikaya.
Abi dağılalım mı artık? Bence
Ee,
Kanka bu
e,
kapanışı
kapanışı şey yapalım. Bu bizim zaten deneme çekimimizdi kanka.
tabii tabii.
Yani
Umarım bunu yollamayız. Ee, <laughs>
<laughs>
yollamak değil abi. Her türlü yollayacağız artık bunu.
umarım umarım arkadaşlar
<laughs> Ben artık bunu editleyip direkt pushluyorum artık.
ee, evet umarım dinlemezsiniz. Ee, birazcık utandım şu anda. Ee, teşekkürler. Hocam sen kapanışa geç istersen.
Ee, Herkese teşekkürler bizi izlediğiniz için. Çok güzel, verimli bir şey olacağını düşünüyoruz. Yeni bölümleriyle birlikte bizi takipte kalın.